Arkadaşlar herkese Kanatlılar Alemi Samsun kanalından kucak dolusu sevgiler, saygılar. Evet, görmüş olduğunuz yavrular dört gün önce çıkmış olan yavrular. Sizinle ilk çıkışlarını paylaşmıştım hatırlıyorsanız. Videomda var, bir önceki videomda. Ee, ve gelişim süreçlerini dört günlük süreci görmenizi istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi çilliler kanatları bile çıktı dört günde, ne kadar hızlı geliştiler. Ya bu sürecin sağlıklı tamamlanmasının en büyük etmeni anneleriyle birlikte olmalarıdır. Anneleriyle birlikte olan civcivler de bence mutlu civcivler olarak. Nasıl biz e, gezen tavuk diyoruz? E, işte gezen tavuk yumurtası stres olmuyor, mutlu mutlu yumurtluyorlar. Ya o zaman büyüyen civcivler de anneli olmalı. Anneli civcivler de e, her zaman böyle hareketli ve mutlu ol- oluyorlar. Onun için diyoruz ki ben şahsen ticari olarak yapan arkadaşlara saygı duyuyorum. Bir şey demiyorum ama ben bu işi hobi olarak yaptığım için ben e, kuluçka makinesinden çıkan değil, e, yumurtayı kendi çıkartan tavuklarımızı. Evet, bir tane tavuk geldi. Bakalım ona bir tepki ve refleks gösterecek mi dedim anne. Göstermedi. Bazen değişik durumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz aslında. Bakalım bir şey diyecek mi? Bakalım bir şey diyecek mi anne? Anne koruma refleksi. Bu da astrolop, Amerikan astro, e, Blue astrolop dediğimiz tavuk türü. Tabii bunun yumurtaları da buradan çıkanlardır, kırma. Bunun da burada yavruları var aslında. Onun haberi yok ama. Çünkü ben yumurtaları topluyorum tavukların altından karışık bir şekilde. Gurka gelen tavuğun altına koyuyorum. Allah'a şükürler olsun, iyiyiz. İyiyiz canım tavuğum. Sen nasılsın? Sen nasılsın? Var mı söylemek istediğin bir şey? Yok, mutlusun. Gezen tavuktan bahsediyorduk yani senden. Şimdi gelelim <clears throat> annesiyle olan civcivlere. Vallahi annesiyle büyüyen civcivler her zaman bence çok daha sağlıklıdır. Çok daha mutlulardır. Ee, onun için ben kuluçka makinesi kullanmıyorum dostlar. Benim kuluçka makinelerim, tavuklarım. Tavuklar e, yumurtaya yatıyorlar ve anneleriyle birlikte de büyüyorlar. Ee, bu süreçte beni çok mutlu ediyor. Hem civcivler mutlu, anne mutlu, ben mutlu. Pozitif bir şey. Acayip güzel bir duygu. Onu belirteyim. Anne yine sinirli. Sinirli. Şunun bakışlarına hastayım zaten. Sert bakışlı tavuk.
Ondan dolayı e, gelişim süreçleri bu şekilde dostlar. E, böyle sizlere bu küçük yavruların haftalık büyüme süreçlerini sizlerle paylaşacağım. E, bakalım nasıl hızlı gelişiyorlar. Ama şunu görüyorum. Eğer bunlar kuluçkada olan çiftlik tavuğu olmuş olsaydı bu kadar hareketli olmazlardı. Ee, bazen on iki on üç haftalık tavuklara mesela satıyorlar. Ee, onlara bakıyorum. İnanın çok ruhsuz, mutsuz. Ay kim gelmiş, kim gelmiş? Sen kim küçük civciv? Evet, bu da bizim yeni çıkmış ördeğimiz Alican. Alican? Ne yapıyorsun Alican?
Çok.
Ne kadar seviyorsun sen civcivleri? Ne kadar? Çok mu? Aferin sana. Aferin sana Alican. Cici Alican da abimin en ufak çocuğu. O da böyle. Bakın hep söylüyorum. Çocuklarınıza bu gibi durumları yaşatırsanız çocuğu rehabilite edersiniz. Çocuklarınız daha mutlu olurlar. Ee, onun için benim sizlerden ricam, yine söylüyorum, mutlaka bahçeniz varsa, imkanınız varsa üç beş tavuk besleyip şu atmosferi çocuklarınıza veya işte akrabalarınızın çocuklarına, yakınlarınıza mutlaka yaşatmanızı arzu ederim dostlar. Onu belirteyim. Evet, sinirli anne yatış pozisyonuna geçti. Yavrular da tahminime göre bir hafta sonra artık altına sığmayacaklardır. Onun için şu anda görmüş olduğunuz civcivleri neden çekiyorum? Takip bir hafta sonra yeniden çekimini yapacağım. on tane yavru yaptı ve onu da hala yaşıyor ve onu da hala çok sağlıklı. Hiçbir problem yok. Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese bir sonraki videoda buluşmak üzere teşekkürler. Ve lütfen ne her zaman söylediğim gibi attığınız her beğeni bu civcivler için ve yorumlar bu civcivler için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.